Merhaba Emlak Grup'tan herkese merhabalar, ben Zübeyir Karpuz. Efendim şu anda Seydikemer Melekçe Mahallesi'nde jandarmanın karşı tarafında bulunan bir dubleks daireye geldik. Çatı katından başladığım sebebi şu: binamız hem çatı ve alt katı ayrılabilecek şekilde tasarlanmış. Hemen gördüğünüz gibi burada bir mutfak alanı için hazır bir altyapı oluşturulmuş. Burası ister oda, isterseniz daireye ayırıp iki farklı daire kullanabilirsiniz. Televizyon ünite alanımız. Bir adet terasımız mevcut. Bu şekilde. Burada bir adet banyo tuvaletimiz mevcut. Burası diğer yatak odamız. Genişliği gayet güzel. Devam ediyoruz.